Biz atları çok seviyoruz. Afşin Manas ve Elvin atlarla oynuyorlar. Arkada biblo atlarımız var. Ön tarafta da Afşin Manas'ın oyuncak atı var. Oyuncak atın kulağına basınca dıgıdık dıgıdık diyor. Afşin Manas oyuncak atının kulağına bas, dıgıdık dıgıdık desin. Evet, dans edecek şimdi at. Ku- kuyruğunu sallıyor, gördünüz mü?
Şarkı söylüyor.
Şarkı söylüyor hem de kuyruğunu sallıyor. Afşin Manas bak. Dişlerine bak, ağzına bak atın. Parmağını ısırmasın, dikkat et.
Ay bana ne istiyor bana?
Ay, parmağını ısırıyor.
Ay ama giyeyim.
Kuyruğunu nasıl sallıyor peki? Hadi tekrar çalıştır. Ay. <laughs> Şimdi dans edecek, kuyruğunu sallayacak at, gördünüz mü? Kuyruğunu salladı. Ağzını açıp kapatıyor. Afşin Manas, binmek ister misin atın üstüne? Dıgıdık dıgıdık yapar mısın? Dıgıdık dıgıdık yapar mısın anneciğim? Parmağını ısırır, dikkat et. Ay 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 ay, çok ısırdı. Acıdı mı? Acımamış, korkmayın, acımamış. Arkada da çok güzel atlarımız var.
Diyor.
Çünkü Afşin Manas atları çok seviyor. Gördüğünüz gibi atın burada ahşap tutunma yerleri var. Ayaklarını buraya koyuyor Afşin Manas üstüne binince.
Hadi ata yemek ver.
Hadi ata yemek ver Afşin Manas. Hadi. Ham ham ye. Ay çok acıkmış. Çok acıkmış değil mi anneciğim? Bak bakalım karnı doymuş mu? Oy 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 yedi. Hepsini bitirdi, yedi. Bak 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 bak. <laughs> Ay ne kadar güzel. Afşin Manas, Elvin ablan ata binsin mi? Binmesine izin veriyor musun?
Neden göstereceğim?
Tamam, hadi Elvin ata binsin birazcık. Sonra nasıl olsa Afşin Manas binmek isteyecek. Elvin binince kıskanıyor çünkü. Çok yük verme, sen büyük olduğun için.
Hadi in in in.
Hadi in diyor. Kendin binecek misin? Hadi sen bin ata.
Ya yemek yiyor.
At yemek mi yiyor? Ay.
Ya, ya patates yedi.
Ay. Yutamamış onu, ağzında kalmış. Heh, aferin. Arkadaki atlara yedir anneciğim. Birazcık da arkadaki atlar yesin.
Ya bir de patates yiyecek.
Patates mi yiyor? Tamam.
Bir patates yiyor.
Ay, patates yemiş. Hadi sen de dans et. At şarkı söylüyor ya. Dans et hadi. <laughs> Aferin. Ay düştü. Patates düştü. <laughs> Hadi turuncu yesin o zaman. Oy oy. Çok büyükmüş o yemeği.
Çok büyük geldi.
Oo. Afşin, arkadaki atlar da acıkmış bak. Tıkıdık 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 yapıyor, koşuyor. Nom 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 diyor. <laughs> Afşin Manas, sana bir şey söyleyeceğim. Arkadaki atlar da çok acıkmış. Onlara yemek vermeyecek misin? Afşin Manas. Bak çok acıkmışlar. Karnım çok aç diyor arkadaki atlar. O zaman Elvin onları doyursun. Sen doyurmuyorsun onlara, yemek vermiyorsun sen. Sen değil. <laughs> Arkadaki atlar yiyecek. Aa hayır, lütfen öyle yapma. Hadi Elvin sen arkadaki atları doyur. Belki Afşin Manas senden görür, o da doyurur. Bak bak ablan nasıl doyuruyor arkadaki atları. Bak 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 bak, gördün mü? Bak ablana bakar mısın? Nyam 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 nyam. <laughs> Hadi sen de siyah beyaz atı doyur. Ablan kahverengiyi doyuracakmış. Bak ben de bunu doyuruyorum. Nyam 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 nyam. <laughs> Sen hangisini doyuracaksın anneciğim?
Bunu koyacağım.
Hadi doyur bakalım.
Nam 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 nam.
Diğerini de doyur. Hayır sen yeme. Sen yeme. Çıkar ağzından. Çok ayıp, çok ayıp. Afşin Manas'cığım çıkartır mısın? Bak bak.
Bak yiyor. Nam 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 nam.